Top! Keçe kardeşler. Ne yapıyorsunuz bakayım? Niye indiriyorsunuz arabanın lastiğini?
Hocam.
Diyet. Hop söyle. Hop söyle. Hop söyle. Hadi bakayım söyle bakayım.
Hocam bizi müdüre vermeyin ne olur. Biz daha iyiyle kötüye ayıracak yaşta bile değiliz hocam.
Tak. Ver bakayım şunu elindekine. Ver. Ver. Bak. Bu seferlik bildirmeyeceğim müdüre. Bir daha görsem hop disipline. Hadi bakayım sınıfa. Yürüyün gidin. Hadi bakayım.
Sağ olun hocam.
Allah Allah. De intikam hırsıymış bu keçe kardeşlerde ya. Allah Allah. Nasıl giriyor bu tornavida bu? Sibop ağzına. Top müdür bey.
Mürsel Bey, arabamın lastiğini mi indiriyorsunuz?
Ya efendim ben geldim. Buradan keçe kardeşlerim nasıl bir de hop gitti. Bu yaştan sonra araba lastiği indirecek halim yok ya. Müdür bey. Ümran Süreyya ismi. Anneannenizden miydi? Hop. Babaannenizden miydi? Söylemediniz hala.
Mürsel Bey, bunu yazıyorum bir kenara. Elde var bir. Asil öğretmen olunca hemen saldınız kendinizi. Sicilinizi temiz tutmaya bakın. Gözüm üzerinizde. Bu tornavida da bende kalacak. Kanat olarak.
Ya.